Sanki ödevim mi ki kiraysa ödenemez ki can. Feda edilebilir bu şan kuşan o can. Dünkü de cebimdeki nereyse getiremez miyim can? Korkmam ama tükürüyorsun, yutulamaz bu. Peşin çek senet, vadeler ne de aç doymaz. Çünkü hedefindeki paraysa yetinemezsin. Başını çek sürer badire, düştü yaş haylaz. İşini çok seven tatile ihtiyaç duymaz. Bir döngü bu rapimdeki kuraysa kim dilemez ki? Kazanmayı çok sanmayın, ben istemem hakkım diyemezsem ve sallayıp geçerim. Milletse para için pazarlayıp onuru, başkasının kuyusunu kazar ayıp. Menfaate çevirdiler pusulayı, çıkar için keseleyin, usanmayın. İyileri kıskanmaz, imrenirim, çelme takmaz, yardım ederim. Söyle ben oyun bozan mıyım, hüzünlüyüm. Basan mayınlara benim çünkü hep. Kaç kere patladım bilmiyorum ama vazgeçmedim yolumdan. Boş yere tutmadım ben bu yolu, dalıp yüzgeçlerim kolumda. Elimde kalem, bu kelamdır. Susar mıyım, serinlerim belki de. Bulandım suda, belki de bu su belamdır. Sazan mıyım sorunları sirkele suya, Yüzer miyim derinlere ürkerek? Selamdır. Atanın kabrinden önce mirasına, süsünde besliyor sevgi sade reklamdan. Para için yaşıyor, atam izindeyiz diyor kim ki sahte reklamdan. Utanıp halime üzülüp et çekmem caymam, pes mi diyeyim, israfı batar bu terdir. Atamın mavi gözümü gerçekten hayranlık beslediğin tarafı utan cidden mi?
Gücüm tükenene kadar devam. İçim bükülür batar dibe. Saçım çekene bir tutam, iki kelime kıta attım yükü de sırta. Geçim dikenine yatar, İçimi söker atar yere. Kalpte duman yukarıya tüter, sesi çıkmaz bu çocuğun tükürüğünü yutar. Gücüm tükenene kadar devam. İçim bükülür batar dibe. Saçım çekene bir tutam, iki kelime kıta attım yükü de sırta. Geçim dikenine yatar, İçimi söker atar yere. Kalpte duman yukarıya tüter, sesi çıkmaz bu çocuğun tükürüğünü yutar.